Günaydın, günaydın. Ah benim ah güzel karıma bak, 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 bak misler gibi. Günaydın aşkım.
Günaydın.
Günaydın benim güzel kardeşim. Oh. Bilge uyuyor mu hala? Uyanmadı mı ha?
Yok, sabah koşuya gitmiş.
Ya bu sabah koşmak nedir ya? Bu neyin zorlaması? Bu neyin hırsı artık ya? Ne... Oho, sucuklu yumurta. Hastasıyım. Aşkım sucuklu yumurta alsana sen de. Çok güzele benziyor.
Ay yok ben almayayım hayatım. Malum şişkoyum ya zaten.
Bu kiloyla iyi olabileceğini hiç düşünmüyorum.
Aa, ben kilolu muyum?
Şimdilik değilsin ama sanki biraz almaya başlamışsın gibi. Yoksa ben seni tek hamlede kaldırırdım. Aa, ne saçma bir laf o be. Ne biçim yakıştırma. Gayet de fitsin vallahi. Değil mi Esma?
Vallahi normal şartlarda buna söyleyecek birkaç cümlem olurdu. Ama çenem çok düşük olduğundan rahatsızlık vermemek adına yorum yapmamayı tercih ediyorum.
Esma
Abi ne düşmüş?
düşmüş. Çenen, çenen düşmüş. O bile sana dayanamayıp düşmüş. Oh. Dün geceden bahsediyorsunuz değil mi? Ha?
Esma'cığım, bak ben diyorum ki bence ben buraya hiç taşınmayayım. Kendi evimde kalayım. Zaten malum şişkoyum ya, çok yer kaplarım burada falan.
O kadar haklısın ki Sinem. Hatta şöyle yapalım. Ben de senin evine taşınayım. Çünkü ben çok konuşuyorum ya, çenem düşük ya. Burada şimdi abimin kafasını şişirmeyeyim. En güzeli biz öyle yapalım.
Kızlar lütfen bakın çok özür dilerim. Gerçekten ben dün gece ne söylediğimi hatırlamıyorum bile. Hiç kendimde bile değildim. Evet saçmalamışım. Özür dilerim. Çok üzgünüm. Hadi kapatalım bu konuyu tamam mı? Ha?
Yani demek ki bilinçaltında benimle ilgili böyle düşünceler var Nurettin. Baksana sen bile farkında değilmişsin.
Sevgilim benim bilincimin altında da üstünde de sana olan aşkım var. Tamam mı? O kadar.
Ama Sinemciğim, insanlar bu gibi durumlarda gerçeği söylerler.
Heh, işte konuştu anestezi uzmanımız. Bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim. Hadi kapatın şu konuyu. Bir şey söyleyeceğim hayatım. Sen bugün şimdi Alize'yi de al. O bahsettiğimiz mobilyacıya git. Bizim odamızı tamamen bir yenile. Onların da bak evlerine ne ihtiyaçları varsa hepsini hallet hayatım.
Alize iyi bir fikir değil. Serkan dün çok netti.
Ben de çok netim. Kızımın zorluk çekmesini istemiyorum. Ben bu kadar parayı boşuna mı kazandım? Yapmayın. Bilge.
Günaydın.
Günaydın herkese.
Günaydın.
Günaydın.
Gel oğlum sucuklu yumurta var dal hemen.
Yok Nurettin abi sağ ol. Ben pek böyle şeyler yemiyorum.
Aa niye? Zevksiz misin?
Ben kendime yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Size afiyet olsun.
E hadi hadi bak.
Vallahi bravo. Sabah sabah ne enerjik çocuk.
Ben de enerjiyim. Ben de enerjiyim. Özellikle de sucuk kapma konusunda.
Aa yeter ama abi.
Senin yaşında biri için yeteri kadar yedin zaten. Yeter tamam.
Taktın sen de yaşa. Uzat şunu.
Hayır uzatmayacağım.
Ya ver şunu.
Abicim.
Ah! İyi misin?
Abi.
Belim. Belim belim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.